Baby yani Fürdi fam. Toplanırız biz Bodrum blok. Baby yani Fürdi gang. Toplandık biz Bodrum blok.
Götünden sikerim lan.
Kanıt, delil ve iz yok. Üstünde flex bir Nike tek. Düşürdük hepsini teker tek. Orospuluk satandadır met. Orospuluk anandadır net. Bizi bilen bilir, öğren tanıdıysan ya da aga mermiden hızlıysan. Tezgaha iş koyduk. Çok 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 korktuk bize kızdıysan. Sizin mermiler plastik, bizim mermiler gider balistik.
Bir daha. Bas desene oğlum. Telefondan sikerim yazmaya benziyor mu lan, gözlüklerini siktiğim.
Sokakların bir bedeli vardır, senin de siktiysek bir nedeni vardır. Çıkarıp daldır, açılır baldır.
Benziyor muymuş lan oraya he? Benziyor mu lan?
Deveden büyük bir fil vardır. Life is life.
Benziyor mu yarrağımın kafası, benziyor mu lan?
Bodrum flex, anla bebek net kural tek.
He?
No face no case Nike tek.
Çekil lan, çekil çekil. Çekil lan.
Baby yani Fürdi fam.
Benziyor mu lan? Benziyor mu? Benziyor mu? Amına koyduğumun topu benziyor mu?
Toplanırız biz Bodrum blok. Baby yani Fürdi gang.
Hadi siktir git amına koyduğumun topu seni, sen de git.
Toplandık biz Bodrum blok.
Konuşma yarram, konuşma.
Bodrum blok illa düşeriz denk.
Sikerim lan amına koyduğumun topları.
O boss'unuza söyleyin.
Çok seçenek var ama seçtim bank.
Onun da amına koyayım.
Bize fark etmez aga, yılları verdik karanlık sokakta gang.
Onun da.
Bodrum blok illa düşeriz denk.
O G sen misin? Tamam bro. Toplantı savaşı koyuyorum bunlara.
Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga, yılları verdik karanlık sokakta gang.
Kaybol gitme. Kelebek la, kelebek la.
Her, her şey doğal dalından belli göz altlarından.
Çok zeki.
Sen kimsin oğlum la, kaybol git diyorsun la?
Sokaklarında vurdum piçi bacaklarından. İşler zaman tiki tiki tak Nike tek biri kapat.
Sen kaybol git la, kime nasıl konuşuyorsun sen la?
Düşürmediysek eğer ki bil, Allah'tan korkan biri var. No Facebook yes FaceTime kontak İstanbul ve sensei yok
Kimsiniz oğlum siz benimle konuşuyorsunuz la böyle?
Ama gene sabahın beşinde bizimkiler gene bir şekilde Ballas'ta bir sorun yaşıyor. İki gündür hayır. Sabah başka, gece başka. Sürekli ben şey açmaktan yoruldum. Ticket açmaktan yoruldum ben de.
Abi ben rol blok istemiyorum. Blancos'a geçebilir miyiz?
kural tek. No face no case Nike tek.
Çıldıracağım ya.
Desteğe ben bakmadım, tamam mı?
Baby yani Fürdi fam.
Hı hı.
Bodrum blok baby yani Fürdi gang.
Mister'a baktı. Mister çıktı desteğe. Mister'a diyebilirsin niye desteğe çıktın diye.
Ya ama sen orada F F adına konuşuyorsun.
Ben çıkarım dedim.
Desteğe çıkmayalım.
Ben ben adına konuştum. Diğer patron çıkacağım dedi. Çıktı.
Enes'le D M'den konuşuyorduk bu
Hı hı.
Seçenek var ama seçtim bank.
muhabbeti.
Bize fark etmez aga, yılları verdik karanlık sokakta gang.
Enes dedi ki sağlam sikmişler dedi. Ben de dedim ki o patlı diyen cümleyi kuran kimse dedi benim idolüm dedim.
Benim. Teşekkür ederim.
Bodrum blok illa düşeriz denk.
Evet, ekibi, ekibi ben çok sevdim çünkü. Yani.
Sonuna kadar haklısınız amına koyayım ya.
Dur bak şu kutuma da aç şu bana ya. Adam dün bakmış. E, A D K attım evet yazmış, bir daha bakmamış. Şu an böylesi kardeşim. Adam eşek geçiyor.